Merhabalar sevgili Koç burcu, on bir Ağustos haftasından sesleniyorum sizlere. İnşallah iyisinizdir. Evet, güneşi, ayı ya da yükselen burcu Koç olan değerli dostum, değerli arkadaşım, Falın Fısıltısı kanalındasın şu anda. Senin yapman gereken sadece niyet etmek eğer şu an benim kanalımdaysan. Evet, her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresim. Dilerseniz buradan da beni takip edebilirsiniz. Sevgili dostlar, neyse haliniz çıksın falınız diyerek ben çeviriyorum. Sizler için kapatmış olduğum fincanı. Hype özelliği geldi biliyorsunuz. Yorumları sağa kaydırınca daha çok kişiye ulaşmamı sağlıyorsunuz. Videolarımın öne çıkması sağlanıyor bu platform tarafından. Ücretsizdir. Dilerseniz bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Eğer ruhunuza dokunursam abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bunlar da ücretsizdir. Değerli dostlar, değerli destekleriniz için ayrıca çok teşekkür ediyorum efendim. Herkese şükranlarımı gönderiyorum sevgili Koç burcu. Evet sevgili Koç. Aileyle yaşamış olduğunuz bir olay, bir e, sebep. Aslında e, aile içerisinde kalabalık, güzel bir olay için toplanılmış. Fakat orada bir tartışma ya da bir konuşma her şeyi böyle alevlendirebilir bu hafta. E, bu yaşanan olay neyle ilgiliyse size çok büyük bir değişim ve uyanış yaratabilir. Yani ailenizle ilgili fikirlerinizde çok büyük değişimler gerçekleşebilir sevgili Koç burcu. Çok çalışıyorsun ama böyle kendini gösteremiyor gibisin. Çalışmaların böyle hep arka planda kalıyor. Başkaları e, öne çıkıyor gibi ama bu hafta kaderin ödülü çalışana geliyor. Çalışana gelir. Çalışmalarınızın karşılığını inşallah alacaksınız. Oldukça şanslısınız ama tabii şans dediğim gibi sizin biraz mücadelenize de bağlı. Çalışarak bu mücadeleniz sayesinde öne çıkacak, kendinizi gösterme şansını elde edebilirsiniz. Hayatınızı değiştiren kişiyle karşılaşmaya hazır mısınız? V harfi çıkmış ama isminde ya da soy isminde. Bu kişiyle bir karşılaşma yaşanabilir. Sizi oldukça etkileyecek bu kişi duygusal anlamda sevgili Koç burcu. Hayatınızı değiştirecek, şu anki düşüncelerinizi, hayal, aşka bakış açınızı, ilişkilere bakış açınızı değiştirebilir bu kişi.
Sezgilerinle ilerliyorsun bu hafta. Özellikle kaybettiğini, düşündüğün, şu an kazanamadığını düşündüğün neyse, seni umutsuzluğa sürükleyen olay neyse artık ondan güzel sonuçlar alacaksın. Lütfen sezgilerini takip et. Yani derin karmik bir aşk bu beyefendi, bu hanımefendi güzel bir aşk yaşayabilir bu hafta eğer tabii ki kendisi isterse. Düşündüklerin, kafandan geçenlerle ilgili oldukça cesursun. Cesurca fikirlerini, söylemek istediklerini, aile fertlerine mi, iş hayatındaysanız patronlarınıza ya da iş arkadaşlarınıza mı, sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, dostlarınıza mı ya da şu ana kadar ilişkinizde inişler çıkışlar yaşadığınız ve bir türlü hayatınızdaki kişiye, eşinize ya da partnerinize anlatamadığınız şeyleri anlatmaya hazır mısınız sevgili Koç burcu? Oldukça cesursun, fikirlerini söylüyorsun. Artık bir şeyleri ortaya çıkarmanın, sunmanın, yaptıklarınızı ortaya çıkarmanın zamanı gelmiş de geçiyor bile. Sürpriz bir işte teklif var size bu hafta. Yani eğer çalışıyorsanız bir yeni bir sorumluluk verilebilir. Böyle bir yükselme şansınız var. Eğer işsizseniz de güzel bir iş teklifi var, sizi sevindirecek. Çok kalabalık bir yerdesiniz zaten. Ee, eğleniyorsunuz, çok hareketlisiniz bu hafta. Eğlenceli bir ortamdasınız. Yerinizde duramıyorsunuz sevgili Koç burcu. Kaybettiğiniz bir dava var mı? Çok üzülmüşsünüz bu davayla ilgili. Sürpriz bir sonuç alıyorsunuz bu davayla ilgili gelen bir kağıt var adresinize. Aslında hak ettiğiniz sonucu, sizin lehinize çözülmesi gereken bir dava aleyhinize sonuçlanmış gibi ama bu hafta bu sonuç sizin lehinize. Fikirlerini söylüyorsun. Fikirlerini duyan da, konuştuğun o kişiler de, seni dinleyenler de harekete geçiyor gibi sevgili Koç burcu. Birçok kişiyi etkilediğin bir haftadasın. Bakın gece. Geceyi andıran bir sembol. Şu ana kadar bir şeyleri fark edememişsin, görememişsin. Yani şu an yaşadığın sıkıntıyla ilgili, sıkıntılı durumunla ilgili kısa bir zaman kalmış bunu atlatmana. Zorluklara göğüs germişsiniz. Çok az kalmış sevgili Koç burcu.
Bir mirasla ilgili alamadığınız bir miras ya da haksızlığa mı uğradınız sevgili Koç burcu? Hakkınız olanı alma şansını elde ediyor gibisiniz. Bakın ipler var. Bu ipleri elinize almışsınız artık. Engelleri aşıyorsunuz. Hasta olan kişi de aniden böyle şifa bulacak. Mucizevi bir şekilde ayağa kalkıyor bu kişi. Çok morali bozuk, üzgün, iyileşemeyeceğini mi düşünüyor? Sürekli yatıyor gibi. Artık iyileşiyor. Çok şanslı. Ya yeni bir tedaviye mi başlayacak, yeni bir çözüm mü bulunacak bu kişiye? Biriyle mi görüşecek, o kişinin akıl mı alacak, fikir mi alacak? Bu kişi bir anda şifalanıyor. Duydukları aslında onun ayağa kalkmasını da sağlıyor. Düşüncelerinle, fikirlerinle sevgili Koç burcu, şu an aklında bir imza var. Atsam mı bu imzayı, atmasam mı? Bu düşünce içerisinde misin? Bu sözleşmeyi imzalasam mı, imzalamasam mı? Ya da belki de bir evlilik kararı aşamasındasın. Evlensem mi, evlenmesem mi? Bir sorular var mı aklında? Bu hafta artık kararını veriyorsun ve kararlılıkla ilerleyeceksin. Doğru da bir karar veriyor gibisin sevgili Koç burcu. Tabii ki yorumlar kolektife. Kişisel yorum isterseniz benden her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresinden ulaşabilirsiniz değerli dostlarım. Maddi bir mesele, parayla ilgili bir mesele aile içerisinde. Kaybedilen bir para ya da borç verildi anlamadı. Aile oldukça büyük sarsıntılar yaşamış bununla ilgili ama çok büyük bir şans var. Verdiğiniz borcu alabilirsiniz, parayı alabilirsiniz. Ya da bir alacak verecek meselesi varsa bu mesele hızlıca çözülüyor bu hafta sevgili Koç burcu.
F harfi çıkmış isminde ya da soy isminde. Bu kişiden de güzel bir haber alıyorsunuz. Beklediğiniz bir haber gibi ama zamanı çok erken olacak. Beklediğinizden de önce geliyor. Mutluluktan havalara uçabilirsin sevgili Koç burcu. Teşekkür ediyorum efendim dinlediğiniz için. Dilerseniz süper teşekkür satın alabilirsiniz. Dilerseniz katıl üyesi olabilirsiniz. Tek soru danışmanlığını da başlattım. Katıl üyesi olan tüm dostlarıma tek soru danışmanlığı da vereceğim. Evet sevgili Koç, bu hafta kartlar size neyi fısıldıyor? Yeniden yapılanıyorsun diyor. Farkında mısın sevgili Koç burcu? Yeniden başlıyor gibisin. Duygusal anlamda toparlanıyorsun. Yani bir süredir sizi sıkan bir olay varmış. Elinizi kolunuzu bağlayan bir olay. Neyse bu konu artık çözülmeye başlıyor. Sisler dağılıyor aslında. Sizi seven, size düşünen kişiden destek var. Özellikle duygusal ilişkilerinizde geçmişteki bir meseleyle ilgili konu yeniden bu hafta konuşulabilir. Ama bu konuşma bu olayı da kapatmanızı sağlayabilir. Bu güce sahipsiniz, farkındasınız. Maddi konularda da toparlanıyor gibisin sevgili Koç burcu. Bir kapanış yaşıyorsun. Ama bu kapanış senin için bir başlangıç olabilir. Her şey hayrına gerçekleşsin inşallah sevgili Koç. Teşekkür ediyorum efendim dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için sağ olun, var olun efendim. Paylaşmayı, hype özelliğini kullanmayı unutmayın lütfen. Yorumlar alanını sağa doğru çevirdiğiniz zaman, sağa doğru ittiğiniz zaman hype özelliği aktif oluyor ve videolar daha çok kişiye ulaşıyor. Sizlerin desteği sayesinde sadece sağa doğru kaydırmanız yeterli. Yorum kısmında ücretsizdir. Herkesi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Saygılar sunuyorum. Esen kalın. Kanalımda kalın, benimle kalın. Hoşça kalın değerli dostlar.